Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Brawl Stars'ta Jack'imizi 15'e kasacağız. 12'yi yaptım arkadaşlar. Biraz video dışı oynadım çünkü kısa bir video olsun diye. Neyse arkadaşlar, hemen ilk maçımıza girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Jack'i kasıyorum. Gördüğünüz gibi Jack'imiz 15 olacak. Hemen şunu alayım ben. Kaç. Run. Dur. Gel, alamam. Kaç. <laughs> Dur ya, ben seni şuradan alırım. Yes. Evet arkadaşlar, böyle güzelce benim gibi oynamak isteyen olursa öğretebilirim böyle oynamayı. Allah. Yanlışlıkla bastık da neyse. Yani tutuyordum. Yes, aldım. Hayır bu. Bu yürü git. Bo yürü git. Bo yürü git. Arkadaşlar Bo gitmiyor. Diyeceğim gitti. Gel. Gel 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 Bo. Gel Bo, bana gel Bo, bana gel Bo, bana gel Bo. Hadi. Yes.
Evde yok diyor. Anneannemgilde var ya diyor. İyi maşallah dedi.
Neyse arkadaşlar, devam. Tekimizi dağıttık ayı ya. Neyse. Aa, Nita'yı çekebilirim, dur.
Maske ya bende var, veririm ben dedim ya. 2 tane veririm size. Tamam.
Geliyorum Nita, gel. 8'lik olsan da ben sana öldürürüm. Öldürmem. Öldüremem, özür dilerim. Öldüremem, <laughs> özür dilerim.
Olunca veririm yine. Sanki maskemi kaçırıyorum sizde. <laughs> Tamam hadi.
Çıkış yapalım arkadaşlar. 2 dakika ben bir şey alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Biz hemen maçlarımıza devam. Ya 5500 olur muyum? Video dışında olurum çoğunlukla da. Video içinde mesela 6000'i canlı yayında yapacağım. 6000'ce kendimi canlı yayın yapacağım. Canlı yayında daha doğrusu 6000 yapacağım. Öyle daha mantıklı olur. Boyu kesmeyeceğim. O öyle AFK kalsın orada. Lan oğlum. Kesme kesme kesme. Kesme. Lan kesme lan. Yeah. <laughs> Yeah. Gel Carl. Vay be. Spike ve Carl kardeşliği. Selamun aleyküm. Carl. Carl abi. Gel. Oy oy oy. Çok iyi kaçtım.
Canlı yayında 6000 yapacağım dediğim gibi yarın. 6000 olacağım yarın canlı yayında. Sonra Jack'i kasacağım. Diğer karakterlerimi 15'e basacağım. O sırada zaten 15'in üstündekileri arkadaşlar ben asla ama asla kasmakla uğraşmıyorum. Çünkü Allah, Nita'ya kaldık, öldük, maç bitti. Bir de gadget'ı var. Tamam onda maç onda. Zorlayamam. Mac onda. Zula'dan bir silah arkadaşlar Mac onda. O geldi aklıma maç on deyince. Maç onda deyince. Mac onda. Evet, şuradakini ben alayım. Ne yapıyorsun Nita ya? Gel, uzaklamadan tırsma gel. Direkt dal. Gel, her şekilde alamıyorum yine. Arkadaşlar böyle hızlı dönmemin sırrını size söyleyeyim mi? Ay. Sağ elinizi getirip yapacaksınız böyle. Bakın böyle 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 böyle. Sağ elinizi oraya getireceksiniz. Oh. Ha. Oyun gitti bir anda. Oyun gidiverdi. Gelsin o bir bana. Gelsin o. Gel. Ya üf. Oy. O Daryl bana gelirse öldü. Öldü demek olur. O Rico da şeyde. Abo bir tane daha Jahi var. Jahi biraderim bir tane daha var. Of, sen bana geleceksin. Yas. Adın Yas. Çok güzel. Şu Araplı kardeşim. Jackie ile neler neler yapamayacak. Ya da yapabilecek artık bilmiyorum. Abi çok dolu, herkes bu tarafa gelmiş. Lan oğlum. Ben niye kaçtım? Doğru, ölüyordum. Yani ölüyorduk. Yes, tekimizi dağıtalım. Yani cenaze de öyle tek attım. Oo, Dynamike biraderim var burada benim. Alayım onu hemen. Lan hadi ya Jackie. Jackie git şeyi al. Rico'yu al. Bana dalma, bulaşma. Mal olma. Yürü git. Gel lan, canın azalmış. Gel. Vay be. Rico yargı dağıttı arkadaşlar. <laughs> Rico mükemmel oynadı. Arkadaşlar ben 220 kupa yapayım. Geliyorum. Haydi. Yes.
Evet arkadaşlar, geri döndüm, 13 rütbe yaptım. Ve şimdi bir iki maç atacağım, sonra yeniden 14'e kadar şey yapacağım. Durdurup geri geleceğim. Yani video dışı kasıp geleceğim. Ve bir tane maç attım arkadaşlar. Her yer max. Oyun <laughs> herhalde herkese max çıkartsın diye uğraşıyor. Hani. Hayır. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey olamaz. Hayır. Ay, kaçtım. Kaçtım. Gel, ben seni duvar arkası yaparım. Gel lan. O seviye farkı var. Normale döneceğim hayatım. Mersin istediğim mi? Zorlama düşerim. Şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırra var. Zorlama gelir. Trip atma. Trip atma. Trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Arkadaşlar bu şarkı <laughs> şey yiyeceğim. Telif yiyeceğim. Belli oldu. Neyse. Yaparım bir şeyler. Gel lan sen bir bana. Yes. Arada bir para yatırmayacağım challenge'lar verirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerle o adamın adı Tara ama Rosa oynuyor. Adamın profiline bakacağım ya video dışında. Tara adını koymuşsun madem. Adı ne? Zorlama düşüreyim şeytan duymasın. Öldük biz arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm. Evet, eksi yedim. Neyse arkadaşlar, ben yine kasılıyım. Geliyorum. Eksi yememişim. Güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben yine kasayım geliyorum. Evet arkadaşlar, son maçı atıyorum. Yani 15 olmadı, 13 falan da olmadı. Neyse yani. Yani neyse arkadaşlar, dediğim gibi canlı yayında kasacağım. Canlı yayında 6000'e yaklaşacağım. Ondan sonra yaklaştım ya şimdi. Heh. Sizler bu anı ölümsüzleştirmek için de sizlere sunacağım bu videoyu. Zorlama düşüreyim şeytan duymasın dinlediğimi. Neyse arkadaşlar, şarkı dilime takıldı zaten. Burada videomuz bitsin arkadaşlar. Haydi hepinize bay bay.